Arkadaşlar merhaba. Esat abim denizden köpek balığı yavrusu tutmuş. Köpek balığı canlı. Acaba ne yapsak diyorum. Sizce güzel mi köpek balığı yavrusu?
Dikenleri var demiştin. Nerede o?
Dikenleri bir şurada var, bir şurada var.
Bak şöyle yakından göstereyim ben.
Bir şurada var.
Dikenleri.
Bir de burada var.
Dişlerini tehlikeli diye açamıyoruz.
Evet. Esat abim tutmuş arkadaşlar. Arkadaşlar köpek balığının boyu yaklaşık bir metre falan.
Biraz kaldır onu bir. Belki
Şu anda canlı arkadaşlar.
su koysak güzel yani o derece.
Evet. Arkadaşlar böyle köpek balığımız. Köpek balığının gözleri bayağı büyük arkadaşlar. Siz de fark ettiyseniz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum arkadaşlar.